Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Yemin dizisinin Reyhan karakterine hayat veren güzeller güzeli Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci yeni evinden özel video paylaştı arkadaşlar. Yeni evin düzeninden gelen özel videonu sizler için sunmaktayız. Umarız bu tarz videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Bu tarz videolarımızı beğenirseniz ise kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.